Şimdi evet, vatandaş ekmeğe e, pahalı diyor, fırıncılar ucuz diyor. E, bu tam bir muallak. E, şimdi vatandaş açısından baktığımız zaman gerçekten e, şu zamlarla, bu ekonomiyle ekmek, dört tane ekmek e, alan bir öğünde bir vatandaş, bir ev hane halkı e, günde on iki ekmek almış oluyor. on iki ekmek iki liradan yirmi dört yirmi beş lira yapıyor. Ayda yedi yüz elli lira yapıyor. E şimdi e, vatandaş açısından düşündüğümüz zaman gerçekten bu ekmek fiyatları pahalı deniyor. Çünkü meydanda gördüğümüz halk ekmek kuyruğuna giriyorlar. Soğukta sıcakta yaşlısı genci orada ekmek almak için saatlerce kuyruk bekliyor. Bizim ülkemize yakışmayan manzaralar çıkıyor meydana. E, fırıncılara gelince de fırıncılar da haklı olarak bize de taleplerini iletiyorlar. Muhalefet partisi olarak ya da bizim umut olarak gördükleri için diyorlar ki ya biz tamam ucuza biz de vermek isteriz ama şimdi bu işin de bir maliyeti var. E, şimdi ben fırın yakıyorum, e, fırında e, işçi parası veriyorum. Yani bunu eme-, emek harcıyorum. Un maliyeti hakeza öylesine çıktı. Unun torbası dört yüz elli lira falan. E biz bunu bir buçuk liraya verirken unun torbası yüz elli liraydı. E şimdi yine bir iki liraya veriyoruz. E bu sefer unun torbası dört yüz lira. Biz bunun içerisinden nasıl çıkacağız diyor. Dolayısıyla bizim e, bir buçuk liraya verdiğimiz zaman asgari ücret iki bin sekiz yüz liraydı. Şimdi dört bin iki yüz elli lira. E bize bu konuda da yardımcı olmuyor devletimize. Biz ne yapacağız? Dolayısıyla biz de bunu yansıtmak istiyoruz ama müsaade etmiyorlar diyor. İki tarafı da sıkıntılı bir süreç. Dolayısıyla bu süreci iyi yönetip hem fırıncıya yardımcı olup evine ekmek götürmesini, fırıncı olmasıyla evine ekmek götürüyor o manasına gelmiyor, ekmek satıyor o. O da ondan kazanıyor ekmeğini. Vatandaş da ucuza almak istiyor. Bunun bir orta yolunu bulup e, vatandaşa ekmek dağıtmaktan ya da vatandaşa ucuz ekmek vermekten ziyade ekonomiyi düzeltip herkesin ekmeğe ulaşabilmesi, fırıncının da evine ekmek götürebilmesi e, yönüne gitmek lazım. Biz bu konuda inşallah reçetelerimiz hazır. Biz e, önerilerimizi sunacağız. Fırıncılarımızın yanındayız. Halkımızın da yanındayız. Bunu her platformda dile getireceğiz. Bu ikinci bir mevzu. Evet, kar yağması çok güzel. Müthiş bir e, sevinç veriyor insana ve e, berekettir kar biliyorsunuz. Ama belediyelerimiz biliyorsunuz bu konuda hem de büyük sınıfta kaldılar. Ee, yaşanan gelişmelere görüyorsunuz. Sanki e, mezra gibi, köy gibi her tarafta açılmayan yollar, kazalar olan e, caddeler, ana caddeler, ara arterler. Yani bunun hazırlığı önceden yapılmadı mı? Neden yapılmadı? Kar yağacağı belli, meteoroloji günlerdir söylüyor. Fakat biz bunu niye hazırlık yapmadık? Belediye olarak bunları niye biz e, öngörerek vatandaşımızı rahatlatmadık? E, bunu sorgulamak gerekiyor. İnşallah bu hadiseler bir daha yaşanmaz. Kayseri gibi bir buçuk milyonluk bir şehirde bu manzaralar yakışmıyor.
Ve artık bunların geçmişte kalmasını arzu ediyoruz ve diliyoruz. E, belediyeden de talebimiz lütfen artık vatandaşın refahı için ne gerekiyorsa onu yapsınlar. Sadece reklam ve P R çalışması yapmaktan ziyade vatandaşın yaşamına dokunan işler yapsınlar diye buradan kendilerini öneri yapıyoruz ve duyuruyoruz. Biz de bunun takipçisi olacağımızı da söylüyoruz. E, gündemde biliyorsunuz ondan sonraki gelişmelerde Rusya ile Türkiye arasında şey Moskova arasında bir gelişme var. Bunları da yakından takip ediyoruz. İnşallah olumlu bir sonuç bekliyoruz oradan. Çünkü önemli bir şey bizim için.